Selam arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte kardeşimin yaptığı şu paketlerden açacağız. Bir sürü yapmış. O zaman ilk hangisinden başlasam şöyle bir göstereyim arkadaşlar. Bayağı bir var. O zaman ilk şurada bir iPhone gözüme çarptı. Şuradan başlayalım hemen. Ben de daha içinde ne olduğunu bilmiyorum. Ben de ilk defa görüp bakacağım. Evet, kestim bunu. Ha. iPhone yapmış. Burada bir tane iPhone var. Daha başka bir şey yok. İçi boş. Sadece bir tane telefon çıktı içinden. Şurada uyku ve makyaj özel paket diye bir şey yapmış. Şu da onun parçası galiba. Buradan düştü çünkü. Ha şöyle. Şöyle bir şey, bu da squishy yine. Açıyorum. Tamam, açtım. Ha, burada bu sefer artık sürpriz paket tarzına geçtik. Başka yok. İki tane paket var. Bir de bu var. Pakette şu bu arada. Şöyle. O zaman ilk şu mordan başlayayım. Bir dakika, arkasında bir şey yok mu ya? Yokmuş. İlk mordan başlayalım şu an. İçindekini yırtmamaya özen gösteriyorum. İçindeki yırtırsa bu neymiş? Uyku bandı. Şöyle. Çok garip yapmış Meryem. İçinde daha bir şey daha var mı? Bir bakayım. Yok, içi boş daha. Şimdi şunu açacağım. Bu birazcık daha dolu gibi. Ay. Bir dakika, kesemedim bunu ya. Ne yapmış bunun içine? Ah, çıkmıyor, bu ne ya? Çok sıkıntı bir şeymiş bu. Ha, çıktı sonunda. Bu neymiş? Makyaj. Bu da squishy mi diyecektim ki açılıyormuş bu içinden. Şu neymiş? Böyle bir şey çıktı. Ne olduğunu bilmiyorum. Böyle bir şey çıktı. Üzerinde Jur yazıyor bunun. Jur yazıyor, şöyle bir şey. Bakalım başka. Hah, şurada bir şey daha var. Hep makyajla ilgili şeyler yapmış. Bir de sulu boya koymuş. Niye bilmiyorum.
Böyle bir şeyler daha koymuş. Bir sürü şey koymuş. Bu ne? Ha, bu ne? Anlamadım. Ha, bu böyle böyle sürüyorlar ya. Şöyle bir şey. Arkadaşlar. Ben de anlamıyorum. Ha, şurada bir şey daha var. Böyle bir şey. Ah, çıkıyormuş bu. Şöyle çıktı. Fırça gibi bir şey ama bilmiyorum. Tamam, bunları şimdi geri koyayım içine hemen. Diğer paketimizden devam edelim. Tamam, şunu kenara koyayım. Bir dakika, hemen şöyle. Heh. Şimdi neyden devam etsem ki? Marker kalem diye bir şey var burada. Aa, bu çıkıyormuş. Şöyle bir de bölme yapmış. Galiba bunun içine koyacağım. <laughs> Bilmiyorum. Hemen bir dakika ya. Şu alanı bir boşaltmam lazım. Şunları bir çekilsin de bir kenara. Şunları açtım. Kenara koyalım şunları. Aa, bir dakika. Şunları şunların içine atayım tekrar. Şunları içine atalım. Tamam. iPhone'um <laughs> mükemmel. Bunu da içine atıyorum. Çünkü daha bir sürü paket var burada. Tamam. Marker kalemi açıyorum. Açtım. Yine bir sürpriz şeysinden var. Bir tane daha sürpriz. Başka bir şey yok mu? Yok, boş. Açıyorum ilkini. Şu taraftan açacağım. Diğer taraftan. Heh, tamam, bu ne? Çıkmıyor. Heh, bu ne? Kalp var şöyle. Garip bir şey. Anlamadım. Hepsini bu arada Skuşi yapmış. Buradan ona da teşekkür ederiz Meryem'e. Bunları yaptığı için. İçine atalım bunu. Şu yandan keseceğim bunu da aynı şekil. Çok zor kesiliyor, bu ne ya? Tamam.
Yine bir tane marker kalem. Bunu da içine atıyorum. Ve şu sürpriz şeyleri kenara alıyorum. Tamam. Bu kadardı bu. Şimdi sırada ne varmış? Cat. Kedi miyav miyav yazmış üzerine. Şöyle göstereyim. Bir haftadır uğraşıyor kardeşim buna. Ondan dolayı bir like'ı esirgemeyin. Şöyle. Tamam, hemen açalım bunu. Oo, biraz daha bu çubuk gibi bir şey var sanki içinde. Bakayım başka bir şey. Aa, varmış. İki tane daha şey var. Bundan 3 tane çıktı. Bakayım. Yok, daha yok. İçi boş. Şimdi açıyorum ilkini. Ha, bunu diğer taraftan açmak lazım. Şöyle bir şey çıktı kedili. İlkinden o çıktı. Bakalım daha iki tane daha paket var burada. Şunu içine atalım hemen. Şöyle. Bunu açıyorum şimdi. Bu boş gibi bir şey ya. Bu boş mu acaba? Boş değil. Kedi çıktı. O kadar mı? Ha, bir de yine anlamadığım yemek kabı çıktı galiba. Galiba, bilmiyorum. Tamam. Kenara alalım. Kedimiz burada. Tamam. Şimdi şu paketle devam edeceğim. Oo. Sürpriz şeyi var yine bunun üzerinde. Ha, defter var. Defter yapmış, cat yazıyor üzerinde. Güzel bir şey olmuş. Tamam. İçine koyalım. Şimdi diğerinde. Girls diye bir paket. Pardon, Girls. Sürpriz paket. Arkasına da gökkuşağı çizmiş. Nereden kesileceğini yazmamış. O yüzden ben de rastgele kesiyorum. Yine sürpriz paketler. Böyle bir şey. Oo, bir sürü çıktı bu sefer. İçeri de bayağı bir var.
Tamam, bitti. Kaç tane sürpriz paket var? 1, 2, 3, 4, 5. Bunu saymıyorum. Bunu da saymıyorum. Bunlar ne bilmiyorum. Ha, bunu içinden açıp alabiliyoruz. Kıyafet var. Bakalım. İlk şu büyük olandan başlamak istiyorum. Açtım. Oo, birazcık sıkıntı olabilir. Ben bunu yanlışlıkla açarken kulağını kestim birazcık ucundan. Neyse. Kedi çıktı. Bilmiyorum niye çıktığını. Tamam. Bu kedinin paketin içinde olsaymış daha iyi olurmuş ama Girls paketin içine koymuş. Bilmiyorum. Şöyle bir şey var. Onu da göstereyim bu arada. Şu kıyafet ne işe yarıyor bilmiyorum. Onu da içine atayım geri. Küçük bir paket var burada. Onu açacağım. Yine bir defter. Ama bu sefer daha küçük versiyonu. Tamam. Şu paketi açtım, kenara koyayım ben. Şu açtıklarımı kenara atacağım. Bir çekilsin kenara. 3 paket daha var. Şunu açtım. Daha böyle garip olan. Ne varmış? Alamıyorum. Biraz daha kesmem lazım. Barbie yazan bir tane şey çıktı böyle. At içine. Bu biraz daha şişkin. Bundan bir şey bekliyorum şu an. Allah. Bir tane kız çıktı böyle. Bir dakika. Nerede o? Ha, şu. Kedi geri içine atayım. Şu kıyafet acaba ona olur mu şu kıyafet? Çıkaralım bir dakika, şunun içinden çıkardım. Aa, oluyor. Ama yapışmıyor üzerine. Şu şekil oluyor. Kardeşim güzel şeyler yapmış aslında. Tamam. Bunu geri içine koyayım. İçine atalım. Son bir paket daha var. Aynen bunu. Aa, bir dakika, bu açmadım mı bunu? Açmışım, tamam. Son bir paket daha var. Şimdi bunu da açacağım. Şuradan açayım.
Bir tane bir şey çıktı. Adam çıktı buradan. Ha, içinde bir şeyler daha varmış. Bulmaca gibi bir şey mi yapmış burada? Ne yapmaya çalışmış anlamadım. Bir şey daha var ama alamıyorum onu bir de. Heh, çıkardım. Tamam. Şimdi şöyle göstereyim. Bir dakika göstereyim. Heh, böyle şeyler çıktı içinden. Ben bunu hemen yapıyorum. Ondan sonra size göstereceğim. Evet, ilk yüzü koyayım. Hı, yaptım. Şöyle. Bir dakika. Evet, böyle. Tamam, bunu da içine atabilirim geri. Şunları atalım içine. Burada şu Skuşi ama şu kız değil. Aynen, tamam, şimdi attım. Sırada futbolcu diye bir paket var. Bundan ümitliyim. Ondan sonra ne var? Kuromi, My Melody, Cinnamoroll. Ondan sonra da şeker paketi var. Tamam. Futbolcudan devam edelim şimdi. İki tane şey var. Başka yok. İki tane. Tamam. İlkini açıyorum. Açtım. Ronaldo. Evet. Böyle bir şey. Ronaldo yapmış. Atalım bir kenara. Tamam. Futbolcu yapmış burada da bir tane. Güzel olmuş. Bak şöyle yapayım. Bunları alıyorum. Paketin içine şutluyorum. Bu paket çok küçükmüş aslında. Evet, şimdi şu biraz daha büyük olan bir paket sıra. Şöyle açtım.
Oo, bunda bayağı bir şey var. Bu, bu, bu. Bundan kırmızı bir şey var içinde ama bilmiyorum. Bu yine çubuk mu acaba ya? Öncekinde çıktığı gibi. Bundan da squishy var herhalde. Tamam. Bunu da atalım şuraya. Tamam. İlk şu şişkin olanı açacağım. Şöyle Lego çıktı. Allah. Şöyle garip bir Lego. Daha farklı bir tür. Tamam, bunu kenara alalım. Bir paket daha var. Hı, şöyle bir şey çıktı. Kedi çıktı galiba. Tamam. Burada ne çıktıysa işaretlememiz gerekiyor galiba. Bana da mavi çıktı. Evet, mavi renk çıktı. O yüzden mavi işaretleyeceğim. Hala öyle mi bilmiyorum ama işaretledim. Hatta şunlarla bir kere daha işaretleyeyim. Tamam. Tamam, bunun içine atalım. Bir tane de şundan kaldı, onu açalım. Bunun dışında sadece bir paket var daha. Tahmin ettiğim gibi çubuk. Evet. Üzerine şey kaplamış. Bant kaplamış. Çubuk. Aynen. Son paket kendi biraz daha bu dolu gibi duruyor. Bakalım. Kestim. Büyük paketler var bunun içinde. Ama iki tane var. İlk önce şu kare olandan başlayacağım. Şu aynen açalım. Şöyle. Kestim yanlışlıkla. Aa, kedi varmış içinde ama ayağını kestim yanlışlıkla. Squishy bir kedi var içinde. Yanlışlıkla kestim. Kendinin içine koyalım. Ah kolum. Tamam, şimdi devam edebiliriz. Bunun içinde iki tane şey var galiba. İki tane var bunun içinde galiba.
Ha yok. Şöyle bir şey çıktı. Bir dakika ya. Değil. Heh. Siz de görün. Şimdi bunun Girls paketinin içinde şu çıkmıştı. Ve bunun içindekilerle aynı. Galiba karıştırmış kardeşim. Farklı yere koymuş. Bunun içindeki şekerleri bir çıkaralım. Bir sürü var çünkü. Aa, yırtıldı. Bu buraya yapışmış direkt. Heh, tamam çıkardım. Yırtıldı biraz ama olsun. Şöyle bayağı bir şöyle sarı var. Kırmızı. Kırmızı tekrar mavi. Bayağı bir var yani. Evet. Videonun burada sonuna geldik. Abone olmayı unutmayın. Güle güle.